Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Canlı yayınımızın ikinci serisi 13 Şubat 2024 Borsa İstanbul, Tab Gıda, Avrupakent ve son olarak da Patek bugün işleme başlamıştı. Onların işlemlerine bugün sizlerle birlikte derinlikler, takas analizleri ve teknik analizlerine sizlerle birlikte bakacağız. İlk başta hemen bir Borsa İstanbul'a bakalım. Burada dediğimiz gibi hedefimiz vardı. 2 ay öncesinden söylediğimiz 9100-9300 seviyelerinden bizim için yeterli diye biz söylemiştik. Baktığınız üzere burada 9217 seviyelerinden artık aşağı doğru bir kırılım geldiğini gördük. Saatlik bazda RSI'miz 35 denk geliyor. Burada şöyle bir işlem yapmaya çalıştım. Eğer olur mu olmaz mı tabii ki de deneyeceğiz. Şurada kısmi olarak bir destek alabilir diye tahmin ediyorum. Şu taraflar yani 8957 civarları stop olma ihtimali. Buradan ufak da olsa bir tepki gelebilirse tekrardan bu 9100 seviyesinin üzerine gelme ihtimali olabilir. Kısmi olarak bu tamamıyla kendim koydum yani. Burada bir destek direnç falan hiçbir şey yok. Sonrasında eğer asıl desteğimiz bizim burada 8400. Buralara kadar saatlik bazda düşünüyorum ama o kadar gelmeyebilir. Çünkü %35'lik bir RSI'miz var saatlik bazda. Ama ciddi oranda bakmamız gereken yer 4 saatlik. 4 saatliğe bakmamız gerekiyor. 4 saatliğe baktığımız zaman saatlik bazdaki destek bölgemiz bizim 8400, ancak günlük bazda bizim destek bölgemiz 8300 seviyeleri. Ve burada da RSI'yi biraz daha incelediğimiz zaman şöyle bakalım, 68'lere kadar artık bir yumuşama geldiğini de görüyoruz. Burada sizler de görebilirsiniz şu ekran üzerinden. Şöyle nerelere gelmiş? En azından kırmızı bandın aşağısına doğru biraz daha kırılmaya başlanmış. En azından ortalama seviyeleri gelirse böyle 50 seviyelerine falan gelebilirse güzel olabilir. Güzel oldu aslında. RSI'miz de biraz daha böyle rahatlamış oldu. Peki biz günlükte bakalım. Günlük seviyede nasıl durumlar? Günlük seviyede hala yeşilleniyor. Kırmızı yanmıyor. Günlükte aslında iyi. Şuna bakalım. 85 seviyesi RSI'miz. Günlük bazda hala yüksek. 4 saatlikte evet biraz aşağı olabilir. Ama günlük bazda maalesef hala yüksek olduğunu görüyoruz. Bunun da biraz daha rahatlayabilmesi için ortalama bu kırmızı bandın aşağısına gelmesi için de en sağlıklı destek bölgemiz 8483 bölgesi. Günlük bazda bizim için en sağlıklı bölge ise 8300. Zaten burada gördüğünüz üzere desteklerden ve yükselen trendlerden yükselen bir 2000 puanlık bir Borsa İstanbul'umuz var. Eğer ki buralara da tekrardan bir düzeltme yaparak gelirse yukarı 10 10.000, 10.500, belki 11.000'lere kadar da tekrardan çıkabilir. Gelen yatırımlara göre tabii ki de. Bu tamamıyla TL bazlı olarak baktığımız Borsa İstanbul. Saatlik olarak biz genellikle değerlendirmeye çalışıyoruz. Dediğim gibi saatlik bazda şu an bizim tahminlerimiz şurada kısmi olarak belki tepki görebilir. Dediğim gibi buradan yukarı doğru çıkabilir. Buradaki durumuna bağlı, durma güçlüğüne bağlı, yatırımlarına bağlı ama RSI'miz bence saatlik bazda güzel bir rahatlama seviyesine geldiğini görüyoruz. Sonrasında hemen Tab Gıda'mıza geçelim. Tab Gıda'da hala devam eden bir serüven var. Bir yükselen trend içerisinde hala duruyor. Burada bir destek bölgemiz var. Buradaki seviyemiz tamamlandı olarak görmek istiyorum artık. Bunu da silebiliriz. Tamamlandığını söyleyelim. Geç oldu ama oldu. Sonrasında burada güzel bir satış gelmiş. RSI'mize baktığımız zaman 41.99'lara gelmiş saatlik bazda. Burası güzel bir destek. En kuvvetli alabileceğimiz destek seviyesi bu. Yani 141 TL seviyesi hala bizim için destek bölgesi olarak söylenebilir. RSI'miz de kuvvetli. Eğer ki tekrardan aşağı doğru kırılımda gelmeye başlarsa dediğim gibi burası güzel bir destek bölgesi. Alabilecek en yakın destek 142-141 TL civarları güzel bir destek bölgesi. RSI'mizi kurtarıyor. Ama saatlik 4 saatliğe baktığımız zaman da RSI'miz 57 ortalama seviye, yükselmesi için hiçbir bahane yok, sebep yok aslında, yükselebilir. Günlük bazda baktığımız zaman da güzel bir yükselen trend içerisinde devam ediyor. Hiçbir şekilde kırmızı mumumuz yok. Ancak şurada kırmızı bant içerisine girmiş %71'lik bir RSI'miz var. Aşırı yükselmiş olarak gösteriyor ama sorun değil. Şu 154'lere kadar bir mum da yakabiliriz. Yukarı doğru da gidebiliriz. Bir gelsin diyoruz yani, buralara kadar gelsin, sonra düzeltmesini yapabilir. Ama en azından bir yükselmesi bizim için her zaman daha faydalı olacaktır. Şimdi Tab Gıda'da bugün 13 Şubat'ta neler oldu? 484 bin lot net olarak alıcı var. 695 bin lot ise satıcı tarafında var. 200 bin lotluk bir maalesef tekrardan negatifteyiz. O yüzden de biz burada aslında saatlik bazda satış olarak gözüküyoruz. Çünkü 200 binlik bir satışımız olduğundan dolayı.
Ziraat Bankası 102 bin lot alım yapmış. ISBC Turkey 101 bin lot alım yapmış. TEP 95 bin, Ak Yatırım ise 74 bin olarak devam etmiş. Satıcı tarafında Gedik Ünlü Bank of America olduğunu görüyoruz. 147 bin lot olarak. Burada net olarak maliyetlere bir bakalım. Net olarak Ziraat'ın 102 bin lot aldığını burada görüyoruz. Satış tarafında en fazla kimin olduğuna bakalım. Gedik Ünlü Bank of America burada da görülüyor. Maliyetlerin en düşük olanlar kimliymiş? 82, 82 yok zaten. 107, 102 ING, Philip Info, Ahlatçı olarak gözüküyor. Peki kademe analizlerinize bakalım biraz daha. Tab Gıda'nın bugünkü en fazla lot devri olan yer 151 TL seviyesi. Aslında yukarı yönlü çıktığında, satış geldiğinde aslında bir güzel bir alım yapmışlar. Alım satım arasında 50-60 binlik farkı var ama güzel bir el değiştirme oranı olmuş. Sonrasında 148-50, 149, 150-80 aralarında değişkenlikler var ama ortalama gördüğünüz üzere 500, 550, 1 milyon lotluk 151 ve 148-50 arasında değiştirdiğini görüyoruz. Alımlar daha fazla olarak gözüküyor. Tabi diğerlerinde baskınlık olduğu için satışlarda da el değiştirmeler böyle devam etmiş. Son olarak da değil, Avrupa Kent'e geçelim. Avrupa Kent'te saatlik bazda gördüğünüz üzere burada bir dediğim gibi şurada bir kırılım gelebileceğini söylemiştim. Burası riskli bölge diye. Evet, burada artık kırılım geldi. Aşağı doğru bir indik. Sonrasında aşağı doğru devam ediyoruz burada saatlik bazda. RSI'miz de %20. Burada kısmi olarak saatlikte alabileceğimiz destek bölgesi 41.36 seviyesi. Buraya kadar gelebilir mi? Gelmez diye düşünüyorum. Ama 46-47 seviyeleri de şu anlık gelebilir. Satış baskın çünkü. Şurada alabileceğimiz tepki bölgesi 20. Yani RSI aslında güzel bölgede. Baktığımız zaman 20 seviyesi güzel RSI bölgesi. Buradan tepki alabilir. En azından şu 30 seviyesine kadar. Buradan şuradan şöyle diyebilirim. Bakın şurada bir destek bölgesi çizebiliriz. Şunu beyaz yapalım. Bir de yapalım. Kısmi olarak bir çizelim. Duruma göre kendimizi de değerlendiririz bu konuda. Buradan bir tepki bölgesi de gelebilir. Bakalım nasıl değerlendireceğiz durumu. Eğer buradan gelemezse arkadaşlar şurada güzel bir destek bölgesi oluşturmuş ayrıyetten de. Şuradan da yapabiliriz. Bunları ben kendim oluştururum. İleriki zamanlarda nasıl bir tepki görüp görmeyeceğimizi. Ama 48 ve 45 kısa vadeli şu an grafiğe göre gelebilecek tepki bölgeleri. Destek bölgesi. Ana destek bölgemizde 41. Oralara kadar gelir mi? Göreceğiz arkadaşlar saatlik olarak.
4 saatliğe bakıyorum şimdi buradan. 4 saatlikte RSI'miz 27. Yani aslında güzel bir seviyelerde, yani yükselme potansiyeli olabilecek yerlerde dinlenmiş, sakinleşmiş. Aslında biraz daha kendine böyle yatırım arıyorum artık, bana yatırım yapın dercesine duruyor piyasada. Şimdi günlük bazda baktığımız zaman da 43 seviyesine gelmiş. Günlük bazda da aslında güzel. Bu çizdiğimiz çizgi üzerinde eğer ki destekliğini sağlarsa 48 seviye üzerinde çok fazla düşmezse, yani düşebilecek rakam 45-41 ama çok fazla düşmez. Oralara kadar gelmesin yani. Burası güzel seviyeler. Buradan yukarı doğru artık yavaş yavaş da gidebiliriz. RSI'miz gerçekten güzel seviyede. Alım bölgelere yaklaşmış durumda. Kısmi olarak başlanılabilir. Ben şöyle bir yine de kısmi olarak bir işlem yapıyormuş gibi bir pozisyon açalım. Buradan pozisyon açıyormuşuz gibi arkadaşlar. Burası stop bölgemiz olsun. Bizim kar bölgemiz de burası olsun. Tahmini yapıyoruz bunu da. Bakalım olabilecek bir durumlar var mı? İşlem açmışız gibi düşünelim. Yarın zaten değerlendiririz duruma göre. Avrupa Kent'in hemen durumlarına bakalım. Evet, Avrupa Kent'te 571 bin lot alım tarafında, satış tarafında da 557 bin lot durmuş. Arkadaşlar 20 bin lotluk bir alım tarafı fazla. Çok fazla değil. Ama buradaki %4.43'lük düşüş gerçekten bunu hak etmiyor diye söyleyeyim ben size. Çok fazla bir el değiştirme oranı olmamasına rağmen bu kadar sert düşmesi hak edilmediğini söyleyebilirim. Yatırım Finansman, A1 Kapital, Vakıf, Ata, Oyak olarak devam ediyor. Satanlarda da Ziraat, Bank of America, İş, Info, Garanti, Tacirler olarak devam ediyor burada da. Çok fazla bir şeyimiz yok. Avrupa Kent'in şuna bakalım. Avrupa Kent'te de en fazla lot satış olarak da arkadaşlar 50.20'den gelmiş. 50.20 yani taraflardan gelmiş. Büyük ihtimalle bundan kaynaklı. Çünkü 411 bin satış, 200 bin alış olduğu için yetmedi. Hani el değiştirme oranı yetmediği için bir aşağıya daha kaymaya başlıyor bu sefer de. Maalesef burada da 346 bin satış, 133 bin alış olduğu için de buradakileri de tamamen el değiştirip daha da aşağıya vurdurdu. Sonrasında zaten gördüğünüz üzere daha hala da satış olarak baskın hale geliyor. Burada da durmasının sebebi ihtimalle alımların biraz daha böyle arttığını da söyleyebiliriz. En fazla alımların olduğu yerde 50, 20, 49, 98, 48'lerde var mı? Aslında çok fazla 48'de yok baktığımız zaman. Düşüşler çok fazla etkilememesi gerekiyor ama dediğim gibi bu biraz daha şanssızlık olmuş. Yeterli bir alım olmadığından dolayı ama el değiştirmemiz gördüğünüz üzere çok fazla değil. Aradaki fark 20.000 lot.
Son olarak da zaten biliyorsunuz pateğimiz artık çıktı ve ilk tavanını yaptı. %10'unu yaptı. Şu an onun bir detaylarına bakalım arkadaşlar sizlerle birlikte. Ne var ne yok, kimler almış. Şimdi bugün info arkadaşlar 25.598 lot almış. Güzel. Oyak 3425 lot almış. Mexa 38 lot almış. Güzel arkadaşlar, 38 EL'den almışlar. Güzel, toplasınlar. Hepsini toplasınlar. Baktığımız zaman 12.000 lot Denizbank satmış. Yani 25.000 lot iyi. 29'a 26.000 lot. Güzel aslında. Ama Deniz'in bu kadar satması iyi değil. Satmasınlar. Alsınlar da satmasınlar yani. Ziraat'tan satan var. Garantiden var. Yapı Kredi Halk Bankası'ndan satan var. Satmayın ya bunları. Niye satıyorsunuz yani? Niye satıyorsunuz? Şimdi şöyle bakalım. Info'nun elinde gözüküyor. Oyak'ta gözüküyor. Tamam. Başka bir şey de gözükmüyor. Satışları da zaten burada 12.000 4.000. Yani satmamaları bence biraz daha iyi de. Neyse. Olacak. Yapacak bir şey yok. Şimdi derinliğe de bakalım şunun pateğinin. Arkadaşlar Patek'te de şu an güzel. Nesi güzel arkadaşlar? 53 milyonluk bir lot var tavanda. Güzel. 47.998'lik bir emrimiz sırada bekliyor. Bu olması güzel. 53.000 lot tavanda bekliyor. Ayrıca değişen lot sayısı 29.000. Yani el değiştirme oranı çok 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 düşük. O yüzden bence bu şekilde devam etmesi güzel. Eğer ki böyle devam ederlerse ve satışlar çok az olursa, alımlar da devam ederse öngörüm benim 5-6 tavan görebilir. 5-6'dan sonra zaten kurumsallar biraz sallantıya da götürebilir. Artık bireysel yatırımcılar az biz siz çekilin bakalım, biz biraz para kazanalım, siz bu kadar para yeter de diyebilir yani. Burada zaten Patek'e pek fazla bakmamıza gerek yok diye düşünüyorum. Şu an satış mesela 30.000 lot satış bekliyor. Ya yarın mesela 30.000 lot satışla açılacak arkadaşlar. Emir verilmiş, bekliyor. Sorun değil ama dediğim gibi burada da 53 milyonluk bir alışımız var. Burada da 38.50'den 30.000 tane 31.000 tane lot satışta. Yani aslında satış verilmiş yani burada gözüküyor. Derinlik analizde bizim o 53.000 lot tavanda bekliyor. Yani eğer ki kurumsallar sistemi bozmazlarsa, ayarlarımızla oynamazlarsa 5-6 tavan öngörüm var benim. Bakalım. Şimdi bakalım yorumlarımıza. Fazla yorumumuz yok. DD Channel yazmış ki tab gıda başa bela oldu. Negatiften elimizden çıkardık. Bundan sonra kimse bana aldıramaz. Valla siz bilirsiniz. Tab gıda çok Kötü bir zamanda aslında piyasaya çıktı. O yüzden iyi bir zamanda çıkmadı. Yapacak bir şey yok. Bunu da zamanla artık izleyeceğiz, göreceğiz arkadaşlar. Ama güzel yerlere geleceklerine inanıyorum. Çünkü yükselişinin sebebi %80 büyümeye odaklandıklarından dolayı. Fatih Topuz demiş ki bu Avrupakent ne zaman yükselir? Valla RSI'miz çok güzel seviyede, destek bölgesini oluşturursa buralardan yükseliş artık yavaş yavaş gelir diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte bugün Borsa İstanbul, tab Gıda, Avrupakent ve en sonda Patek çıktığı için de onu da paylaştık. Bundan sonra da zaten bu hafta içerisinde de akşam 9-9.30 arasında da canlı yayınlarımız olacak. En azından Borsa İstanbul'da hisse senetlerinin yorumlarını yapacağız. Bilginiz olsun. Sorularınız yoksa ben yayını kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Yarınki canlı yayıma hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.